Selam arkadaşlar. Standart bir karmaşık sayı sorusuna bakalım. M N birer gerçel sayı ve i sanal sayı birimi olmak üzere z eşittir m artı n i demiş. Bu eşitlikleri vermiş. Z çarpı z'nin eşleniğini istiyor. Şimdi burayı biz yazalım. M artı n i çarpı m eksi n i. Z'nin eşleniği bu. Görüyoruz ki burası aslında iki kare farkı. Ona göre yazalım. M kare eksi n kare i kare. Şimdi i kare eksi bir de eksi n kare ile çarpınca artı n kare elde ettik. Yani buraya m kare artı n kare diyebiliriz. Demek ki ben bir karmaşık sayıyı onun eşleniğiyle çarptığımda o sayının reel kısmının karesi artı sanal kısmının katsayısının karesinin toplamını elde ediyorum. Bunu da hani ezber olarak bulundurabilirsiniz. Şimdi benden m kare artı n kare istiyor. Ona nasıl gideceğiz? Burada toplamlarını vermiş. Ben iki tarafın da karesini alırsam m kare artı n kareyi elde ederim. M kare artı n kare artı iki m n eşittir yüz kırk dört. Şimdi M N çarpımını da biliyorum. otuz ikiymiş. Burası yani altmış dört. Karşı tarafa attım. seksen geldi. Cevabımız Ceyhan. Şunları söyleyelim. Karmaşık sayıları ihmal etmeyin. Hem eğlenceli bir konu hem de çözerseniz başka türlü denklem çözme yeteneklerinizi geliştirebilecek bir konu. Atıyorum çarpanlara ayırma, denklem manipüle etme gibi. Bunu ihmal etmeyin yani tavsiyemdir. Hepinize başarılar.